Bakalım dini sorularla aran nasıl? Sorulardan kaç tanesini doğru cevapladığını yorumlara yazmayı unutma. Her soruyu beş saniye içinde cevaplaman gerekir. Bismillahirrahmanirrahim. Soru bir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Miraç yolculuğunu kiminle beraber yapmıştır? Cevap: Hazreti Cebrail aleyhisselam ile. Soru iki. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Miraç yolculuğunda birinci semada hangi peygamberi görmüştür? Cevap: Hazreti Adem aleyhisselam. Son soruya geçmeden önce her gün böyle videolar paylaşacağım. Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için takip etmeyi unutmazsan sevinirim. Soru üç. Cehennem kaç kattan oluşmaktadır?